Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Gününüz güzel başlamıştır. Ben bugün güne güzel başladım çok şükür. Şu an saat dokuz. Ee, ben kalktım, kahvemi yaptım, bir sade kahve içtim. Bildirim geldi de gözüm <laughs> oraya takıldı bir anda. Ee, sade kahvemi içtim, suyumu içtim. Şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Aslında videoyu e, kahve yaparken başlatmıştım ama beş dakika konuştum, sohbet ettim, muhabbet ettim. Burada sizinle çektim. Allah'ım diyorum, çok güzel oldu. İşte açıyı güzel ayarladım bu sefer, tripodu falan. Ama video sessiz. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Videoyu çektim, ses yok. Kapattım, açtım, sesi açtım, kapattım, telefonu kapattım, yeniden başlattım. Hani bir sıkıntı oldu herhalde telefonda, <laughs> belki kapatıp açarsam düzelir diye Türk mantığıyla. Ama düzelmedi. Yani ben beş dakika boyunca kendi kendime muhabbet etmiş oldum. Olsun, sağlık olsun. Allah başka dert vermesin, <laughs> dermansız dert vermesin. Ne yapalım şimdi yani, değil mi? O yüzden videoya tekrar başlamış oldum buradan. Ee, ben biraz artık yediklerime dikkat etmeye başladım. Çünkü biraz fazla kilo aldım. İlk defa e, hayatım boyunca ilk defa bu kilodayım. Hiçbir zaman bu kadar kilo almamıştım. O yüzden dikkat ediyorum. Az yiyorum. Yani şöyle bir beş altı gündür falan. Ee, tam anlamıyla diyemem ama kısmen diyete girdim yani. Ee, öyle tatlı şeyler yememeye gayret ediyorum. Yemiyorum yani. Eve de almamaya <laughs> çalışıyorum ki yemeyeyim. İşte kahvaltılık çikolatadan falan uzak duruyorum. Öyle. Bakalım inşallah başarılı olurum. Siz de bana yazarsanız işte zayıflamak için ne yapıyorsunuz? Sonra e, dengeli beslenmek için, sağlıklı beslenmek için, kilo almamak için neler yapıyorsunuz? Sizin var mı bir yönteminiz, bir öneriniz? Yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben çok yeni bir kanalım henüz. Ee, o yüzden çok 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 böyle küçücük minnacık bir kitlem var henüz. Destek olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Tabii ki beni izlemeyi seviyorsanız, e, <laughs> tabii ki girip bana illa yorum yapın demiyorum. Yani izlemekten keyif alıyorsanız, yorum yaparsanız, destek olursanız çok sevinirim.
Bazen böyle çok yani e, çok az yorum geliyor henüz kanalıma, videolarıma. Ama geçen gün bir arkadaş yazmış. Buradan beni izliyorsa ona çok teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi motive oldum. Demiş ki e, sizi Berlin'den izliyorum. Ben de Tavaslıyım. Oraları çok özledim diye. E, buradan öpüyorum onu. Çok selamlar, sevgiler. İnanılmaz motive etti beni. Motivasyonum o kadar çok arttı ki anlatamam yani. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Böyle yorumların gelmesi gerçekten insanı çok sevindiriyor. Öyle bunları söylemek istedim. Biraz sohbet muhabbet oldu. Güzel oldu. Güzel bir başlangıç oldu bence. Ben kahvemi içtim. Ee, eşim çalıştığı için o yok tabii ki de. Ben e, kendim sade kahvemi <laughs> içtim. Suyumu da içtim. Bugün neden böyle şeyler oluyor bilmiyorum gerçekten. Şimdi de videom kendi kendine kapandı. Ee, demin çektim. Videonun sesi yok. Şimdi kendi kendine video kapanıyor. Niye böyle şeyler olduğunu anlayamadım. Telefonum mu bozuluyor acaba dedim. Neyse, umarım bozulmaz. Şimdi ben bir kahvaltı yapayım. Ee, kahvaltımı da şöyle azıcık göstereyim. Şurada şöyle yumurtam kaynadı. Altını kıstım. Şimdi alacağım. Şurada böyle semizotlarım var, bahçeden yıkadım. Gene de suya koydum. Böyle siyah küçük tohumlar oluyor ya onların. Onlar varsa da çıksın diye. Sonra işte burada cevizim var. Şurada zeytinim var. Burada da kendi <laughs> yaptığım e, çilek reçelim var. Aslında tatlı yemek istemiyorum ama gerçekten e, alınan reçeller bu kadar olmuyor yani. Bu reçel gerçekten çok güzel oldu. Ben <laughs> yaptım diye demiyorum. Gerçekten evde yapılan reçel bir başka güzel oluyor. Şurada peynirim var. İşte böyle domatesim, biberim falan var. Birazdan hazırlayıp size gösteririm. Şöyle arkadaşlar, ben ortalığı da birazcık topladım, iyi oldu. Bu da benim bugünkü kahvaltım. Tabii ki ekmeksiz yiyeceğim. Bir de bunun yanında ekmek yersem o nerede kaldı diyet yani. O yüzden bu şekilde hazırladım. Yumurtam birazcık az pişmiş ama hiç sıkıntı değil. Ben zaten az pişse de, yani tam olarak pişse de yerim, benim için sıkıntı değil. Bazıları yiyemiyormuş ama ben de öyle bir sıkıntı yok. Şöyle cevizler annemlerin bahçesinden, domates, salatalıklar, semizotu, biber de kayınvalidemin bahçesinden.
Bana afiyet olsun. Şöyle sepetlerimi düzenledim. Kullandığım ürünleri koydum. Burada benim aynalı bir dolabım yok. Ben böyle olmasını istedim. Sade ayna istedim. O yüzden burada dolap yok. Şöyle düzenledim. Temizliğe başlamadan önce burayı bir düzenleyeyim dedim. Şimdi banyoyu temizleyeceğim. Önceden de şöyle kutularım vardı. Elde olanlar bunlar olduğu için mecburen bunları değerlendiriyordum. Ama işte kapağı açıp içinden bir şeyler almak, kullanmak falan tabii ki daha zor oluyor. Böyle açıkta sepet olması benim için daha iyi oldu. Böyle daha güzel göründü. Dolabımın içini tamamen sildim bir kat. Şöyle yerleştirdim. Bence güzel oldu. Malum şurada bir dolap daha olmadığı için burası zaten böyle dolu dolu oluyor. Olabildiğince düzenli yapmaya çalıştım. Bence şimdilik güzel oldu. Şu kutuyu ellemedim çünkü onun içi hala dolu. O yüzden o kaldı. Şu bardak yerine daha güzel bir şey bakacağım tarak koymak için. Şimdilik bitti. Ben şimdi kargoya doğru çıktım. Gene bir satışım var. Onu verip geleceğim. Hava çok sıcak. Yani şu an saat üç olmasına rağmen o kadar sıcak ki anlatamam yani. Böyle yoldan <laughs> yüzüme soba yanıyor sanki, sıcaklığı vuruyor. O derece sıcak. Bir de işte evde de sürekli klima çalışınca, serin ortamdan çıkınca daha da fazla geliyor sanki bu sıcaklık. Şimdilik kapatacağım çünkü elimde dolu zaten. Kargoyu verdikten sonra bir BİM'e uğradım. BİM'de de deterjan gördüm. Bunu kayınvalidem kullanmaya başlamış. Çok iyi falan dedi. Ben de denemek istedim. Fiyatı çok indirimliydi. Normalde üç litresi bu fiyata oluyor bu deterjanların ama ben beş litresini aldım. Güzel oldu yani. Bir de kullandığımız deterjan, pardon deterjan diyorum, şampuan indirimliydi. Bu da çok uyguna gelmiş oldu. Bu ikisini aldım. Pazardan bezelye aldım. Şöyle beş kilo kadar. Biraz terlemiş bunlar. Ayıklayacağım, poşetleyip dolaba koyacağım. Bayağı da uygun denk geldi. İyi oldu. Normalde sizin oradaki pazarlarda fiyat nasıl, ne kadar bilmiyorum ama Bizim bulunduğumuz bölgede, bizim pazarımızda yani yirmi beş lira. Ben de şöyle beş kilo aldım dolaba koymalık. Saat on iki otuz şu an, gece oldu artık. Yemekten önce bir üç kilosunu ayıklamıştım. Yemekten sonra da çay falan içince iki kilo daha ayıkladım. beş kilo bezelyeden bu kadar bezelyem çıktı. Hiç içi boş çıkmadı. Gayet güzelmiş bezelye. Çürük falan öyle de çıkmadı. İyi oldu yani. Bunu yıkadım şimdi. Suyu gidince poşetleyeceğim. Ondan sonra buzluğa atacağım. Sonra ben de yatarım artık.